Bir zamanlar gökyüzüne çok yakın bir tepede Luna Vadisi adında gizemli bir yer varmış. Bu vadi gece olunca yıldızların ışıkları vadinin çiçeklerine dokunur, çiçekler ışıldamaya başlarmış. Vadide yaşayan hayvanlar bu ışıklarla huzur bulur, düşlerini en parlak renklerle görürlermiş. O vadide minik tavşan Lila yaşarmış. Lila, beyaz yumuşacık tüyleri ve pembe kulak uçlarıyla herkesin sevgilisiymiş. Ama Lila'nın en meraklı özelliği, yıldız çiçeklerinin tam olarak nereden geldiğini bilmek istemesiymiş. Her gece vadide yürür, çiçeklerin ışıldadığı ışıkları izler, kalbi heyecanla çarparmış. Bir gece, Lila gökyüzünde normalden daha parlak bir yıldız görmüş. O kadar büyük ve parlakmış ki, tam tepenin arkasından vadinin ortasına doğru süzülüyormuş gibi görünmüş. Acaba o yıldız, vadideki çiçeklerle bağlantılı mı? Diye düşünmüş. Ertesi sabah Lila karar vermiş. Bu gizemi çözmek için yola çıkacakmış. Sadece bir sırt çantası, biraz havuç, sevdiği atıştırmalık ve cesaretiyle yola koyulmuş. İlk durağı Çiçek Ormanı'ymış. Vadinin hemen sınırındaki orman, her renkten çiçeğin açtığı, kelebeklerin uçarak dans ettiği bir yer. Ormanda ilerlerken Pelin Sincap'la karşılaşmış.
Merhaba Lila, nereye gidiyorsun bu erken saatte?
Gördüğüm o parlak yıldızdan geliyor gibi hissettiğim enerji, vadideki yıldız çiçekleriyle bağlantılı olmalı. Keşfetmek istiyorum.
Ben de gelirim. Kardeşim Kuzey'e söz vermiştim o çam ağacının üstünde biraz yiyecek arayacağıma, birlikte gideriz. İkisi beraber yürümüşler, ormanın derinlerine doğru ilerlemişler. Yol boyunca Lila'ya ışıldayan çiçekler göstermiş. Pelin de bunlar vadiden gelen minik ışık taşları olabilir demiş.
Bir süre sonra eski bir taş köprü gelmiş karşılarına. Köprünün altından akan nehrin suyu parlak yıldız ışığı gibi parıldıyormuş geceleri. Köprüyü geçerken Lila düşmüş bir taşın üzerinde sendelemiş, tam düşecekken köprünün ucundaki bilge kaplumbağa Taro onu yakalamış.
Ufak dostum, dikkat et! Ancak sen buraya gelmişsin demek ki seni bekleyen bir macera var. Yıldız çiçeği sırrı derinlerde, ay tepesine kadar uzanır. Oraya ulaşmak için cesur yürek, güven ve yardım gerek. Bu küreyle tepede enerji akışını dengeleyebilirsin.
Üçü nehir kenarından, taş ormanlarından geçerek ilerlemiş. Gece çökmüş, yollar karanlıklaşmış. Pelin küçük ışık ruhları, sinek cıvıltılarıyla ormanın melodi gibi sesi onlara eşlik etmiş. Lila bazen korkmuş ama Pelin ve Taro yanında oldukça cesur olmuş. Sonunda Ay Tepesi'nin eteğine gelmişler. Tepede, yıldız ışığının vadiden yükseldiği büyük bir çiçek kümesi varmış. Yıldız çiçekleri tepede devasa bir taç gibi açıyormuş.
Tepede rüzgar hafif hafif esiyormuş. Lila elindeki ışık küresini dikkatle yıldız çiçeklerinin tam ortasına koymuş. Birden tepede rüzgar durmuş, yıldız tozları küreden çiçeklere süzülmüş, vadideki ışıklar daha da parlak bir şekilde yayılmış. Gece gökyüzü, vadideki çiçekler ve yıldızlar arasında görünmez bir köprü kurulmuş, ışıklar vadinin her köşesine yayılmış. O anda Lila hissetmiş. İçindeki umut, sevgi ve cesaret, yıldız çiçeklerinin gerçek kaynağıymış. Çiçeklere ışık veren enerji, vadideki tüm canlıların sevgiyle birbirine bağlı olmasından geliyormuş. Sabah olduğunda vadide hayvanlar uyanmış, çiçekler ışıldamış, hava rengarenkmiş. Lila, Pelin ve Taro vadinin ortasında toplanmışlar, tüm hayvanlar teşekkür etmiş.
Şimdi anlıyorum, en parlak ışık hepimizin içinden çıkar. Küçük umutlar, paylaşım, dostluk. Bunlar gerçek yıldız çiçekler.
Ve Luna Vadisi'nde her gece yıldız ışığıyla çiçekler dans etmeye devam etmiş.